Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda iş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri, diğer sağlık personellerinin sorulara yönelik çalışmalar kısım 3 ile devam edeceğiz. Kanalımıza abone olursanız yeniliklerden haberdar olursunuz. Bildirimleriniz her zaman için açık olsun. Başlayalım. Fazla vaktinizi almayalım. Buradaki konuların hepsinden daha önceki sınavlarda sorular çıkmıştır arkadaşlar. İş ekipmanları periyodik kontrolleri. İş ekipmanlarının bakımları günlük, haftalık, aylık, 3 aylık, 6 aylık, yıllık ve benzeri şekilde yapılır. İlgili standartlarda belirtilen veya üreticinin imalat aşamasında belirlediği şekilde üretici tarafından yetkilendirilmiş servislerce veya iş yeri tarafından yetkilendirilmiş uzman kişilerce yapılır. Çatlak, fazla aşınma ve benzeri aksaklık tespit edilen herhangi bir ekipmanı daha detaylı muayene için kullanımı bırakılır. Yani kullanılmaz. Gözle muayene, operatör veya iş ekipmanını ve işlevlerini bilen uzman mühendis tarafından yapılarak veriler kayıt altına alınır. İş ekipmanında günlük, haftalık, aylık, 3 aylık ve benzeri düzenli aralıklarla yapılan muayeneler ile tüm bakım ve onarımlar kayıt altına alınır. Periyodik kontrol sayısal ve sözel verileri standartlar ile belirlenmemiş iş ekipmanlarının periyodik kontrolleri varsa üreticinin öngördüğü aralık ve kriterlerde yapılır. Bu hususlar üretici tarafından belirtilmemiş ise iş ekipmanının periyodik kontrolü bulunduğu iş yeri ortam koşulları, çevresel faktörler, kullanım sıklığı ile kullanım süresi gibi faktörler göz önünde bulundurularak yapılacak risk değerlendirmesi sonuçlarına göre belirlenecek aralıklarda yapılır. Birden fazla işe iş yapmak amacıyla üretilen iş ekipmanları yaptıkları işler göz önünde bulundurularak ayrı ayrı periyodik kontrollere tabi tutulur. Periyodik kontrolleri yapmaya yetkili uzman kişi veya kurum tarafından yapılacak kontroller sonucunda periyodik kontrol raporu düzenlenir. Burası önemli arkadaşlar. Düzenlenen raporlar iş ekipmanının kullanıldığı sürece muhafaza edilir. İş ekipmanının periyodik kontrol sonucunda düzenlenecek raporda aşağıdaki bölümler bulunur. Genel bilgiler. Bu bölümde iş yerinin unvanı, adresi, iletişim bilgileri, periyodik kontrol tarihi, normal şartlarda yapılması gereken bir sonraki periyodik kontrol tarihi ve gerekli görülen diğer bilgilere yer verilir.
İş ekipmanına ait teknik özellikler. Raporun bu bölümünde periyodik kontrole tabi tutulacak iş ekipmanının adı, markası, modeli, üretim yılı, ekipmanın seri numarası, konumu, kullanım amacı ile gerek görülen teknik özellikler ve diğer bilgilere yer verilir. Periyodik kontrol metodu, ilgili standart numarası ve adı, periyodik kontrol esnasında kullanılan ekipmanların özellikleri ve diğer hususlar belirtilir. Tespit ve değerlendirme. Raporun bu bölümünde yapılan periyodik kontrolden elde edilen bulguların standartlarda belirtilen iş ekipmanının teknik özelliklerini karşılayıp karşılamadığı konusuyla ilgili standart ve teknik literatürde yer alan sınır değerlere uygun olup olmadığı kıyaslanarak değerlendirilir. Periyodik kontrolde uygulanmış olunan test ve diğer işlemlere ilişkin bilgilere yer verilir. Test, deney ve muayene. İş ekipmanının periyodik kontrolü sırasında yapılan test, deney ve muayene, hidrostatik test, statik test, dinamik test, tahribatsız muayene yöntemleri ve benzeri şekilde yapılır. Sonuçları belirtilir. İkaz ve öneriler bölümünde yapılan periyodik kontrol sonucunda iş sağlığı ve güvenliği yönünden uygun bulunmayan kriterler tespit edilmesi halinde bunların nasıl giderileceğine ilişkin öneriler ile bu kriterler elimine edilmeden iş ekipmanının kullanımının sakıncalı olacağı belirtilir. Sonuç ve kanaat. Raporun bu bölümünde periyodik kontrolü yapılan iş ekipmanının varsa tespit edilen ve giderilen eksiklikleri açıklanarak bir sonraki periyodik kontrole kadar olan süre içerisinde görevini tehlikesiz bir şekilde yapıp yapamayacağı açıkça belirtilir. Onay bölümü. Bu bölümde periyodik kontrolleri yapmaya yetkili kişi veya kurumun kimlik bilgileri, mesleği, diploma tarihi ve numarasına ilişkin bilgiler, bakanlık kayıt numarası ile raporun kaç nüsha olarak düzenlendiği belirtilerek imza altına alınır. Bu bilgilerin veya yetkili kişinin imzasının bulunmadığı raporlar geçersizdir. İş ekipmanının özelliği gereği birden fazla branştaki periyodik kontrolleri yapmaya yetkili kişi veya kurum tarafından periyodik kontrolün yapılması gerekmesi halinde müştereken veya bir branştan yetkili kişi kendi konusu ile ilgili kısmın raporunu düzenleyip imzalar. İş sağlığı ve güvenliği açısından uygun bulunmayan hususların tespit edilmesi ve bu hususlar giderilmeden iş ekipmanının kullanılmasının sakıncalı olduğunun belirtilmesi halinde bu hususlar giderilinceye kadar iş ekipmanı kullanılamaz. Söz konusu eksikliklerin giderilmesinden sonra yapılacak ikinci kontrol sonucunda eksikliklerin giderilmesi için yapılan iş ve işlemler ile iş ekipmanının bir sonraki kontrol tarihine kadar güvenle kullanılabileceği ibaresinin de yer aldığı ikinci bir belge düzenlenir.
Evet, gürültü konusu arkadaşlar. Gürültüde maruziyet eylem değerleri ve maruziyet sınır değerleri en çok sınavlarda soru gelen bölümdür. En düşük maruziyet eylem değerleri 80 desibel, en yüksek maruziyet eylem değerleri 85 desibel, maruziyet sınır değeri 87 desibeli geçmemesi gerekiyor. Maruziyet sınır değerleri uygulanırken çalışanların maruziyetinin tespitinde çalışanın kullandığı kişisel kulak koruyucu donanımların koruyucu etkisi de dikkate alınır. Maruziyet eylem değerlerinde ise kulak koruyucularının etkisi dikkate alınmaz. Günlük gürültü maruziyetinin günden güne belirgin şekilde farklılık gösterdiğinin kesin olarak tespit edildiği işlerde maruziyet sınır değerleri ile maruziyet eylem değerlerinin uygulanmasında günlük gürültü maruziyet düzeyi yerine haftalık gürültü maruziyet düzeyi kullanılabilir. Bu işlerde yeterli ölçümle tespit edilen haftalık gürültü maruziyet düzeyi 87 desibel maruziyet sınır değerini aşamaz. Bu işlerle ilgili risklerin en aza indirilmesi için uygun tedbirler alınır. Risklerin değerlendirilmesinde gürültü konusuyla ilgili yine işveren risk değerlendirmesinde gürültüden kaynaklanabilecek riskleri değerlendirirken anlık darbeli gürültüyü maruziyet dahil maruziyetinin türü, düzeyi ve süresine, maruziyet sınır değerleri ile maruziyet eylem değerlerine, başta özel politika gerektiren gruplar ile kadın çalışanlar olmak üzere tüm çalışanların sağlık ve güvenliklerine olan etkilerine, teknik olarak elde edilebildiği durumlarda işle ilgili ototoksik maddeler ile gürültü arasındaki ve titreşim ile gürültü arasındaki etkileşimlerin çalışanların sağlık ve güvenliğine olan etkisine, kaza riskini azaltmak için kullanılan ve çalışanlar tarafından algılanması gereken uyarı sinyalleri ve diğer seslerin gürültü ile etkileşiminin çalışanların sağlık ve güvenliğine olan dolaylı etkisine, iş ekipmanlarının gürültü emisyonu hakkında ilgili mevzuat uyarınca imalatçılardan sağlanan bilgilerine, gürültü emisyonunu azaltan alternatif bir iş ekipmanının bulunup bulunmadığına, gürültüye maruziyetin işverenin sorumluluğundaki normal çalışma saatleri dışında da devam edip etmediğine, sağlık gözetiminde elde edinilen güncel bilgilere, yeterli korumayı sağlayabilecek kulak koruyucularının bulunup bulunmadığına özel önem verir.
Kanserojen ve mutajen maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri, işverenin görev ve sorumluluğu, risk değerlendirmesi, kanserojen ve mutajen maddelere maruziyet riski bulunan işlerde çalışanların bu maddelere maruziyet şekli, maruziyet miktarı ve maruziyet süresi belirlenerek risk değerlendirmesi yapılacak ve alınması gerekli sağlık ve güvenlik önlemleri belirlenecektir. Risk değerlendirmesi yapılırken çalışma şartları, maruziyet şekli ve derecesi dikkate alınarak risk değerlendirmesinin geçerli olduğu süre ile hangi aralıklarla yenileneceği belirlenecek ve her durumda en az 5 yılda bir defa yenilenecektir. Risk değerlendirmesi ayrıca çalışma şartlarında maruziyet düzeyini etkileyebilecek herhangi bir değişiklik olduğunda da yeniden yapılacaktır. İşveren risk değerlendirmesinde kullanılan bilgileri istenmesi halinde yetkili makamlara vermek zorundadır. Risk değerlendirmesinde kanserojen ve mutajen maddelerin deri yolu da dahil olmak üzere vücuda giriş yollarının tümü dikkate alınacaktır. Risk değerlendirmesi yapılırken işveren özel risk altındaki işçilerin sağlık ve güvenliklerini dikkate alacak ve kanserojen ve mutajen maddelerle çalışmak istemeyenlerin bu istekleri de dikkate alınacaktır. Kullanımın azaltılması, İşverenler aşağıda belirtilen hususlara uymakla yükümlüdürler. İşveren teknik olarak mümkün olduğu hallerde işçilerin sağlığı ve güvenliği açısından kullanım koşullarında tehlikesiz veya daha az tehlikeli madde, karışım veya proses kullanarak iş yerindeki kanserojen veya mutajen maddelerin kullanımını azaltacaktır. İşveren kanserojen veya mutajen maddelerin değiştirilmesi konusunda yapılan araştırma sonuçlarını istenmesi halinde bakanlığa vermek zorundadır. Maruziyetin önlenmesi ve azaltılması konusuyla ilgili kanserojen veya mutajen maddelerle yapılan çalışmalarda maruziyetin önlenmesi ve azaltılması için risk değerlendirmesi sonucunda çalışanların sağlığı ve güvenliği yönünden risk bulunduğunun ortaya çıkması halinde çalışanların tehlikeli maddelere maruziyeti önlenecektir. Kanserojen veya mutajen madde veya karışımların veya bu maddelerin kullanıldığı prosesin değiştirilmesinin teknik olarak mümkün olmadığı hallerde bu maddelerin üretiminde ve kullanılmasında teknik imkanlara göre tam kapalı sistemler kullanılacaktır. Kapalı sistemle çalışmanın teknik olarak mümkün olmadığı hallerde çalışanların maruziyeti mümkün olan en az düzeye indirilecektir. Çalışanların kanserojen veya mutajen maddelere maruziyeti ek 3'te yönetmelikte bulunan bu ek 3'te verilen sınır değerleri aşmayacaktır.
İşveren kanserojen veya mutajen maddelerin kullanıldığı işlerde aşağıdaki önlemleri alacaktır. İşyerinde kullanılacak kanserojen veya mutajen madde miktarı belirlenecek ve yapılan iş için gereken miktarlardan fazla madde bulunması önlenecektir. Maruz kalan veya kalabilecek işçi sayısı mümkün olan en az sayıda olacaktır. Çalışma ortamına yayılmasını önlemek veya en aza indirmek için proses tasarımı uygun şekilde yapılacak ve gerekli mühendislik kontrol önlemleri alınacaktır. Maddelerin kaynağından lokal veya genel havalandırma sistemi veya diğer yöntemlerle çalışılan ortamdan dışarı atılması, halk sağlığı ve çevreye zarar vermeyecek şekilde yapılacaktır. Herhangi bir kaza sonucunda veya beklenmeyen bir şekilde kanserojen veya mutajen maddelerin ortama yayılması halinde bu durumun erken tespiti için uygun ölçüm sistemleri kullanılacaktır. Uygun çalışma yöntemleri ve işlemler kullanılacaktır. Alınan diğer önlemlerle toplu korumanın sağlanamadığı veya maruziyetin önlenemediği durumlarda uygun kişisel korunma yöntemleri kullanılacaktır. Yani burada toplu korunmaya öncelik veriyoruz. Daha sonra kişisel korunmaya öncelik veriyoruz. Özellikle iş yeri tabanı, duvarlar ve diğer yüzeyler düzenli olarak temizlenecek ve hijyen şartları sağlanacaktır. Çalışanlar bilgilendirilecektir. Kanserojen veya mutajen maddelere maruz kalınan veya maruz kalma ihtimali bulunan yerler uygun ikaz levhaları ve güvenlik işaretleriyle belirlenecektir. Bu yerlerde sigara kullanılmasının ve yeme içmenin yasak olduğunu belirten ikaz levhaları bulunacaktır. Yüksek düzeyde maruziyete neden olabilecek acil durumlar için plan yapılacaktır. Kanserojen veya mutajen maddelerin güvenli şekilde depolanması, taşınması veya işlem görmesi için bu maddeler açıkça ve görünür şekilde etiketlenmiş, sızdırmaz kapalı kaplarda bulundurulacaktır. Atıkların işçiler tarafından güvenli bir şekilde toplanması, depolanması ve uzaklaştırılıp zararsız hale getirilmesinde açıkça ve görünür şekilde etiketlenmiş sızdırmaz kapalı kaplar kullanılacaktır. Biyolojik risk etmenleri, risk düzeyi ve risklerin belirlenmesi. Risk düzeyi, biyolojik etkenler enfeksiyon risk düzeyine göre 4 risk grubunda sınıflandırılır. Bunlardan da soru gelmektedir arkadaşlar. Grup 1 biyolojik etkenler, insanda hastalığa yol açma ihtimali bulunmayan biyolojik etkenlerdir. Grup 2 biyolojik etkenler, İnsanda hastalığa neden olabilen, çalışanlara zarar verebilecek ancak topluma yayılma olasılığı olmayan, genellikle etkili korunma ve tedavi imkanı bulunan biyolojik etkenlerdir. Grup 3 biyolojik etkenler, insanda ağır hastalıklara neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, topluma yayılma riski bulunabilen ancak genellikle etkili korunma veya tedavi imkanı olan biyolojik etkenlerdir. Grup 4 biyolojik etkenler ise insanda ağır hastalıklara neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, topluma yayılma riski yüksek olan ancak etkili korunma ve tedavi yöntemi bulunmayan biyolojik etkenlerdir. Yani şu anki koronavirüsünü, pandemiyi buna örnek gösterebiliriz. İşverenlerin yükümlülükleri, ikame, İşveren yapılan işin özelliğine göre zararlı biyolojik etkenleri kullanmaktan kaçınır ve mevcut bilgiler ışığında biyolojik etkenleri kullanım şartlarında durumuna uygun olarak çalışanların sağlığı için tehlikeli olmayan veya daha az tehlikeli olanlar ile değiştirmesine ikame diyoruz. Risklerin azaltılması, İşveren işlerinde biyolojik etkenlere maruziyet riskinin azaltılması için aşağıdaki önlemleri alır. Yapılan risk değerlendirmesi sonucunda çalışanların sağlık ve güvenliği için risk olduğu ortaya çıkarsa çalışanların maruziyetini önler. Bunun teknik olarak mümkün olmadığı hallerde yapılan iş ve risk değerlendirmesi dikkate alınarak sağlık ve güvenlik yönünden yeterli korumayı sağlayacak şekilde çalışanların maruziyet düzeyinin en aza indirilmesi için özellikle aşağıdaki önlemleri alır. 1. Maruz kalan veya kalabilecek çalışan sayısı mümkün olan en az sayıda tutulur. 2. Çalışma prosesleri ve teknik kontrol önlemleri biyolojik etkenlerin ortama yayılmasını önleyecek veya ortamda en az düzeyde bulunması sağlayacak şekilde düzenlenir. 3. Öncelikle toplu koruma önlemleri alınır veya maruziyetin başka yollarla önlenemediği durumlarda kişisel korunma yöntemleri uygulanır. 4. Hijyen önlemleri, biyolojik etkenlerin çalışma yerlerinden kazara dışarıya taşınması veya sızmasının önlenmesi veya azaltılmasını sağlamaya uygun olur. 5. Biyolojik risk işareti ile birlikte güvenlik ve sağlık işaretleri yönetmeliğinde yer alan ilgili diğer uyarı işaretleri de kullanılır. 6. Biyolojik etkenleri içeren kazaların önlenmesine yönelik plan hazırlanır. 7. Gerektiğinde kullanılan biyolojik etkenlerin muhafaza edildikleri ortam dışında bulunup bulunmadığının belirlenmesi için uygun ölçümler yapılır. 8. Atıkların gerektiğinde uygun işlemlerden geçirildikten sonra çalışanlar tarafından güvenli bir biçimde toplanması, depolanması ve iş yerinden uzaklaştırılması, güvenli ve özel kapların kullanılması da dahil uygun yöntemlerle yapılır. 9. Biyolojik etkenlerin iş yeri içinde güvenli bir şekilde kullanılması ve taşınması için gerekli düzenlemeler yapılır.
Evet, bir başka konuya geçiyoruz arkadaşlar. İş yeri hekimlerinin çalışma sürelerine ilişkin değişiklik. Az tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 4 dakika, tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 6 dakika, çok tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 8 dakika görev yapmak durumundadır. Sağlık gözetimi. Sağlık gözetimi kapsamında yapılacak işe giriş ve periyodik muayeneler ve tetkikler ile ilgili olarak çalışanları bilgilendirmek ve onların rızasını almak, gece postaları da dahil olmak üzere çalışanların sağlık gözetimini yapmak, çalışanın kişisel özellikleri, iş yerinin tehlike sınıfı ve işin niteliği öncelikli olarak göz önünde bulundurularak uluslararası standartlar ile iş yerinde yapılan risk değerlendirmesi sonuçları doğrultusunda az tehlikeli sınıftaki işlerde en geç 5 yılda bir, tehlikeli sınıftaki işlerde en geç 3 yılda bir, çok tehlikeli sınıftaki işlerde en geç yılda bir, özel politika gerektiren grupta yer alanlardan çocuk, genç ve gebe çalışanlar için en geç 6 ayda bir defa olmak üzere periyodik muayene tekrarlanır. Ancak iş yeri hekimliğinin gerek görmesi halinde bu süreler kısaltılabilir. Çalışanların yapacakları işe uygun olduklarını belirten işe giriş ve periyodik sağlık muayenesi ile gerekli tetkiklerin sonuçlarını örneğe uygun olarak düzenlemek ve işlerinde muhafaza etmek. Özel politika gerektiren gruplar, meslek hastalığı tanısı veya ön tanısı alanlar, kronik hastalığı, madde bağımlılığı, birden fazla iş kazası geçirmiş olanlar gibi çalışanların uygun işe yerleştirilmeleri için gerekli sağlık muayenelerini yaparak rapor düzenlemek, meslek hastalığı tanısı veya ön tanısı almış çalışanın olması durumunda kişinin çalıştığı ortamdaki diğer çalışanların sağlık muayenelerini tekrarlamak, sağlık sorunları nedeniyle işe devamsızlık durumları ile iş yerinde olabilecek sağlık tehlikeleri arasında bir ilişkinin olup olmadığını tespit etmek, gerektiğinde çalışma ortamı ile ilgili ölçümler yapılmasını planlayarak işverenin onayına sunmak ve alınan sonuçların çalışanların sağlığı yönünden değerlendirmesini yapmak, çalışanların sağlık nedeniyle tekrarlanan işten uzaklaşmalarından sonra işe dönüşlerinde talep etmeleri halinde işe dönüş muayenesi yaparak eski görevinde çalışması sakıncalı bulunanlara mevcut sağlık durumlarına uygun bir görev verilmesini tavsiye ederek işverenin onayına sunmak, bulaşıcı hastalıkların kontrolü için yayılmayı önleme ve bağışıklama çalışmalarının yanı sıra gerekli hijyen eğitimlerini vermek, gerekli muayene ve tetkiklerinin yapılmasını sağlamak, İş yerindeki sağlık gözetimi ile ilgili çalışmaları kaydetmek, iş güvenliği uzmanı ile işbirliği yaparak iş kazaları ve meslek hastalıkları ile ilgili değerlendirme yapmak, tehlikeli olayın tekrarlanmaması için inceleme ve araştırma yaparak gerekli önleyici faaliyet planlarını hazırlamak ve bu konuları da içerecek şekilde yıllık çalışma planını hazırlayarak işverenin onayına sunmak, uygulamaların takibini yapmak ve örneğine uygun yıllık değerlendirme raporunu hazırlamak, başka bir işverenden iş görmek için iş yerine geçici olarak gönderilen çalışanlar ile alt işveren çalışanlarına yapacakları işe uygun olduğunu gösteren sağlık raporlarının süresinin dolup dolmadığını kontrol etmek iş yeri hekiminin görevleri arasındadır arkadaşlar. Fiziksel sebeplerden kaynaklanan meslek hastalıkları, gürültünün ve sarsıntının yarattığı hastalıklar, 75 desibelin üzerindeki seslerin ruh ve sinir sistemini etkilediği saptanmış, yorgunluk, uyku bozuklukları, baş ağrısı, dolaşım sistemi bozuklukları, işitme bozuklukları yaratıyor. Gürültünün süreli uzun oluşu, şiddeti, frekansı, kesintili olması, kişinin yaşı, bireysel hassasiyeti, iç kulağın fonksiyon bakımından durumu, tahribatın artmasına yol açabiliyor. Havalı çekiç, testere, planya, kırma makineleri dikkat dağılmasına ve duyma kaybına yol açıyor. Kompresörler un fabrikalarında uygun zemin üzerine oturtulmamış yüksek devirli makinelerde sarsıntı fazladır. Sonuç çalışanın çabuk yorulması ve sinirlilik, kompresör parmaklarda sinir hassasiyetinin kaybolmasına ve iltihaplanmalarına yol açabiliyor. Tozdan kaynaklanan hastalıklar, toz solumaya bağlı hastalıklara pnömokonyoz diyoruz. Yutulan nesnenin özelliğine bağlı olarak silikoz, asbestoz, berilyoz, bisinozis, maden ve metal pnömokonyozu gibi alt sınıflandırmaları vardır. Akciğerlerde kalıcı hasarlara yol açan, çoğunda tedavinin mümkün olmadığı, hatta ölüme sebebiyet veren pnömokonyozu ayrıca ileriki konularda ele alacağız. Soğuk ve sıcak ortamlardan kaynaklanan hastalıklar, ısı, ışık, havalandırma yetersizlikleri kadar yüksek ısı, aşırı nem, kuru hava ve hava akımına maruz kalmalar da çok sayıda hastalıklara yol açar. Işık, havalandırma yetersizliği, nem ve kuru hava, nezle, grip gibi hastalıkların tetikleyicisidir. Daha ağır durumlarda romatizmal hastalıklar da ortaya çıkabilir. Dökümhanelerde, demir çelik sektöründe ve fırınlarda çalışan işçilerde ise aşırı tuz ve sıvı kaybı yanında sıcak çarpması olayları da olur. Kışın açık havada çalışmalar ise donmalara sebep olabilir. Düşük ve yüksek basıncın yarattığı hastalıklar, su altında çalışanların karşılaştığı yüksek basınç çok ciddi sorunlara yol açabiliyor.
Denizaltı personeli, dalgıçlar, gemi kurtarıcılar yüksek basınç yüzünden azot narkozu içine düşebiliyor. Karar verme ve düşünme yetilerinde azalma giderek ve bilinç kaybı olabiliyor. Balon ve uçak gibi araçlarda alçak basınca maruz kalanlar ise atmosfer basıncının düşmesi nedeniyle karıncalanma, kol ve bacaklarda ağrılar, bulanık görme ve kulakların iç ve dış tarafındaki basınç farkından dolayı kulak ağrıları yaşayabiliyor. Hava yollarında çalışanlarda radyasyona bağlı olarak kanser, düzensiz beslenme, kabin havası ile geçen hastalıklar, sürekli yorgunluk, uyku bozuklukları, tropikal ülke hastalıkları, bel, boyun, sırt ağrıları ortaya çıkabiliyor. Radyasyona bağlı hastalıklarda X ışınlarına, ultraviyole ve kızılötesi ışınlara, mikro, radyo ve manyetik alanlara, elektromanyetik dalgalara maruz kalan çalışanlarda DNA parçalanması, hücre ölümleri ve kanser vakalarının çok yüksek olduğu saptanmıştır. Meslek hastalıklarının özellikleri arkadaşlar, yapılan iş ile hastalık arasında neden sonuç ilişkisi söz konusudur. Hastalıkla etken arasında spesifik bir ilişki vardır. Çalışma koşulları hastalığın doğrudan doğruya ve vazgeçilmez tek etkenidir. Dolayısıyla etken tektir ve ortamda yoksa hastalık da yoktur. Kişi söz konusu işte çalışmıyor olsaydı bu hastalık da oluşmayacaktır. Meslek hastalığına yol açan etkenle çalışan ilişkisi kesilirse meslek hastalığı çoğu zaman o evrede durur. Aynı şartlar altında deneysel olarak meydana getirilebilen hastalıktır. Meslek hastalıkları bir hafta ile 30 yıl arasında değişebilen zamanda oluşur. Meslek hastalıklarının oluşmasında çoğu kez yakınmalar ortaya çıkmadan önce hastalık başlamış, hatta maluliyet meydana gelmiş olabilir. Meslek hastalığının diğer benzer hastalıklarla kliniği aynı veya benzer olabilir. Hastalık sakatlık ya da ruhsal bozukluk şeklinde akut ya da kronik olabilir. O meslek grubunda insidansı sıktır. Maluliyet oluşturabilir ya da oluşturmayabilir. Hastalığın oluşması zararlı maddenin cinsine, maruziyet süresine, kirleticinin yoğunluğuna, çalışanın duyarlılığına ve ortam rahatlık koşullarına, termal konfora bağlıdır. Hastalık etkeni iyi belirlenmiş durumdadır. Etken ya da metaboliti biyolojik ortamda bulunur. Mevzuatın öngördüğü periyodik ortam ölçümleri ve sağlık muayeneleri ile şikayet ortaya çıkmadan tespit edilebilir ve gerekli önlemler alınabilir. Kendine özgü bir klinik tablosu vardır. Kendilerine özgü tanı ve tarama yöntemleri vardır. Meslek hastalığı tanısı o tanıyı alan çalışanın yakın çalışma arkadaşları için de erken tanı olanağı verir. Meslek hastalığı tanısı koymak için özgün örgütlenme ve düzenlemeler gereklidir. Bu alanda uzmanlaşmış kuruluşlara gereksinim duyulmaktadır. İşveren ve çalışanların bilgilendirilmesi ve duyarlılıklarının sağlanması önemlidir. Eğitimlerin yenilenmesi konusu arkadaşlar.
İşveren çalışanlarına asgari belirtilen konuları içerecek şekilde iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin verilmesini sağlar. İşveren çalışan fiilen çalışmaya başlamadan önce çalışanın yapacağı iş ve iş yerine özgü riskler ile korunma tedbirlerini içeren konularda öncelikli olarak eğitilmesini sağlar. Çalışma yeri veya iş değişikliği, iş ekipmanının değişmesi, yeni teknoloji uygulanması gibi durumlar nedeniyle ortaya çıkacak risklerle ilgili eğitimler ayrıca verilir. Birinci fıkraya göre verilen eğitimler değişen ve ortaya çıkan yeni riskler de dikkate alınarak aşağıda belirtilen düzenli aralıklarla tekrarlanır. Çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde yılda en az bir defa, tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 2 yılda en az bir defa, az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 3 yılda en az bir defa eğitimleri aldırmak zorundadır. Evet arkadaşlar, sorulara yönelik karma çalışmalarımız devam edecek. Yeni çalışmaları takip edebilmeniz için kanalıma abone olarak bildirimleri açmanız yeterlidir. Sınavlarda herkese başarılar diliyorum. Umarım sizlere faydalı oluyorumdur.